Evet, bu hoparlör açık herhalde. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan ve bütün katılımcılara ve sunum sahiplerine de teşekkürlerimi sunarım. Hoş geldiniz derim. Şimdi benim şöyle bir şanssızlığım var. Ee, bir münferit konu yerine yeni kanundaki geçersizlik ve e, borca aykırılık sistemini tanıtan bir çalışma yaptım. Tabii çok yaygın ve kapsamlı. Bunu hiçbir şekilde burada yansıtma imkanım yok. Bu daha ziyade hani müzikte potpöri dedikleri bir şey vardır. Ee, küçük küçük her şarkıdan birer e, kısım okuyarak geçilir. O şekilde genel e, sistematiği tanıtan bir konuşma yapacağım. Ayrıntısını inşallah ayrıntılı e, olan bu çalışmam basıldığında görebileceğiz. Şimdi bu altı bin beş yüz iki sayılı yeni kanunumuz biliyorsunuz yirmi sekiz Mayıs'ta bu sene yürürlüğe girdi. E, önce o kanunumuzun e, çok genel olarak getirdiği e, sistematik yenilikleri görelim yürürlükten sonra. Bir kere e, tüketici sözleşmelerini sadece hedef almış görünen eski kanun yerine yeni kanun aynı zamanda tüketiciye yönelik uygulamaların da kapsandığını söylüyor. Yani bir tür sanki tüketiciye yönelik haksız fiil diyebileceğimiz e, borç ilişkisi dışı, e, sözleşme dışı sorumluluğu da ayrı düzenlemiş. Nitekim haksız ticari uygulamalara ilişkin özel altmış ikinci madde bunu düzenliyor. Artık sadece sözleşmesel bir sorumluluk değil. İkinci olarak da e, eski kanun zamanında kurulan sözleşmelerin yeni kanuna aykırı hükümleri yeni kanun yürürlük tarihinden itibaren e, geçersiz olur diyor. Bu adeta bir e, geçmişe yürümezliğin vurgulanması. Üçüncü olarak da e, tabii yeni kanuna göre yeni yönetmelikler çıkacak ama bunlar çıkana kadar da eski kanun zamanında çıkmış yönetmeliklerin e, yeni kanunun hükümlerine ters düşmediği ölçüde uygulanacağını öngörmüş. Çok genel ilk prensipler bunlar. İçindeki hükümlere baktığımızda benim e, konu aldığım, e, taşınmazı e, konu alan tüketici işlemleri bakımından konut satış sözleşmeleri tabii başta olmak üzere e, bir her türlü tüketici e, sözleşmesine, işlemine uygulanacak genel hüküm diyebileceğimiz hükümler var elbette. Yeni kanunda da bunlar var, pardon. E, işte temel ilkeleri bahseden bir, e, açıklayan bir maddemiz var. Haksız şartlardan bahsettim. Ayıplı maldan sorumluluk her tüketici sözleşmesi gibi eğer bir mal söz konusuysa taşınmaz satışlarında da olacak. Ticari reklamlardan sorumluluk burada da söz konusu olacak. Haksız ticari uygulamalar burada da söz konusu olacak. Fakat konut satışları e, şeklindeki taşınmazı konu alan e, işlemlerde önem taşıyan üç sözleşme tipi özel olarak düzenlenmiş taksitle satış sözleşmeleri. Bu tabi sadece konut satışı için değil ama taksitle bir konut satışı varsa buna da uygulanacak.
Konut finansmanı sözleşmelerinin doğrudan içerdiği edim bir konut değil ama son derece bağlı konut satışına. Hatta e, konut satış sözleşmesine bağlı olarak yürürlüğe girmesi, yürürlükten düşmesi gibi hükümler var. Ve ön ödemeli konut satış sözleşmeleri, bu özel, spesifik, e, tabii tüketici e, uygulamasında çok karşımıza çıkan, e, henüz yapılmamış, sonradan tamamlanacak konutlar için paraları toplayıp işte konutu tüketiciye vermeye yönelik sözleşmeler. E, bu konut finansmanı sözleşmeleri ve ön, ön ödemeli konut satış sözleşmeleri özel birer tebliğ konusu benden sonra. Ona ilişkin çalışmaları ben sadece başlıklar olarak, e, izahlarımı başlıklar olarak geçireceğim. Şekil kuralları bakımından bazı yeniliklerimiz var. Önemli, üzerinde durmak istediğim. Taksitle satışlarda on yedinci maddenin üçüncü fıkrası, e, konut finansman sözleşmelerinde otuz ikinci maddenin ikinci fıkrası ve ön ödemeli konut satışlarında kırk birinci maddenin birinci fıkrası İfade, ufak tefek ifade farklılıklarıyla aynı prensibi düzenliyor. Bu eski kanunda yoktu. Prensip şu: bu sözleşme kanunen her ne şekle tabi olursa olsun ise, nitekim biliyorsunuz taşınmaz mülkiyetini konu alan sözleşmeler bizim Medeni Kanunun yedi yüz altıncı maddesi, Tapu Kanunumuzun yirmi altıncı maddesi uyarınca tapu sicilinde resmi şekle tabi. Efendim, taşınmaz satış vaadi ise noterlik kanunun altmışıncı maddesine göre noterli düzenleme şekline tabi vesaire. Ee, konut finansman sözleşmesi doğrudan konusu taşınmaz olmadığı için adi yazılı şekle tabi. Ee, hangi şekle tabi olursa olsun bu şekle uyulmaması halinde öyle görülüyor ki prensip olarak geçersizliği sadece tüket, e, tüketici ileri sürebilecek. Tüketiciye taşınmaz satan, konut, konut satan burada kişi veya bu hususta kredi veren bu geçersizliği tüketicinin aleyhine olacak şekilde ileri süremeyecek. Şimdi bunların üzerinde biraz durmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi benim kestirmeden tüketiciye karşı ileri sürülemeyecek gibi ifade ettiğim hususu aslında kanun tüketici aleyhine olacak şekilde ileri süremez diyor. Buradan akla şu geliyor. Demek ki tüketicinin aleyhine olmayan e, ve şekle aykırılığı satıcının ileri sürebileceği durumlar olabilir. Düşündüğümüzde tabii bunlar çok sınırlı olarak e, karşımıza çıkacak. İki durum akla geliyor. E, birincisi, bu sözleşmenin geçersizliği halinde tüketicinin aynı veya hatta daha iyi şartlarla e, aynı nitelikte bir sözleşme imkanı yapmasının mümkün olması. Bu hem çok az rastlanır hem de böyle bir durumda satıcının zaten işine geçersizliği ileri sürmek gelmez. Yani E, pek. İkinci akla gelen durum, uygulamada belki daha çok olabilecek bir husus. Tüketicinin sözleşme geçerli olduğu takdirde esasen içinde bulunduğu durum açısından bu sözleşmedeki borçlarını yerine getiremeyecek olması, bunun belli olması, kesin olması. Böyle bir durumda e, sözleşmenin geçerli kalmasının denebilir ki tüketici lehine bir durumu yok. Tam tersine borca aykırılıktan dolayı başına iş açılacak. Tabii ki bu durumu geçersizliği tüketiciye karşı ileri süren satıcı ispat etmek zorunda olmalıdır. Yani bu sözleşmenin hüküm ifade etmesinin herhangi bir bakımdan tüketicinin lehine bir durum yaratamayacağını ispat etmelidir. Nadir rastlanacak bir durum. Tüketicinin geçersizliği ileri sürmesiyle iste, ise görüldüğü üzere hiçbir sınır olmadığı görülüyor. O normal borçlar kanunumuzun geçersizlik sistemine benziyor. Fakat burada üç noktaya ben e, dikkat etmemiz gerektiğini e, belirtmek istiyorum. Birincisi, bu şekilde tüketicinin geçersizliği serbestçe ve her zaman ileri sürmesiyle tüketicinin bir e, konut satış sözleşmesinin mevcudiyetini e, ispat yükü karıştırılmamalıdır. Yani e, eğer şekle aykırılıkta çok ileri gidilip ortada yazılı bir metin bile yoksa veyahut yazılı metnin e, kimin tarafından imzalandığı belli değilse e, bir konut satın aldığını söyleyen tüketiciye karşı satıcıya e, satın almadığını ispat et diyemeyiz. Yani burada e, şekle aykırı da olsa kurulduğu, yapıldığı ortada bir sözleşme olması lazım ve bunu ispat etmek hala tüketicinin üzerindedir. Ve bu hususta usul hukukunun, e, hukuk e, mahkemeleri yasamızın ispat e, şeyleri, şartlarıyla e, tüketici yükümlüdür. Yani bu tüketicinin sözleşmenin varlığını ispat mecburiyetini kaldırmaz. Sadece şekle aykırılığı e, ileri sürmesine mani olur karşı tarafça. İkinci olarak tüketici işte bir taraftan şekle aykırıdır bu sözleşme, geçersizdir derken, bunu ileri sürerken diğer taraftan bu sözleşme uyarınca bir edimin ifasını veya sözleşme ihlal sebebiyle bir tazminat talebini e, satıcıya yöneltiyorsa böyle bir durumda da e, geçersizlik iddiası dinlenmemelidir. Yahut da e, ileri sürdüğü tazminat veya ifa talebi dinlenmemelidir. Burada bir çelişki vardır. Dolayısıyla kendi edimlerinin ifası talep edildiğinde bu sözleşme geçersizdir. Ben bunu ileri sürebiliyorum tek yanlı e, şekle aykırılığı. Ama e, yükleniciden de veya yüklenici diyorum satıcıdan da hesap soruyorum, e, tazminat istiyorum, e, sorumludur diyemez. E, ikinci önemli nokta bu. Ve nihayet üçüncü olarak açıklık olmamakla birlikte e, bu sözleşmeden doğan bütün borçlar ifa edildikten sonra taraflarca tüketici başka bir sebepten işine gelmediği için şekle aykırılık, geçersizlik ileri sürüp herkesin aldığını geri vermesini de isteyememelidir.
Aslında bizim borçlar kanunumuzun geçersizlik sisteminde böyle bir ifadan sonra e, butlan e, geçersizlik ileri sürülemez diye bir kural yok. Ama burada e, tüketici koruma maksadının sınırları içinde düşünmemiz gerektiğinden e, tüketici işte borcunu ifa etmiş tamamen, e, uygun zaman ve yerde işte edimini satıcı ifa etmiş, her şey bitmiş. Ondan sonra ortaya çıkıp efendim e, bu geçersizdir, şekle aykırıdır diyememesi gerekir tüketicinin. Bu hususlardaki sınırlara dikkat edilmesi e, gerekir. Evet. E, başka geçerlilik şartları da var. Şekil meselesi dışında özel hükümler. E, bir tanesi cayma hakkı konusunda tüketicinin bilgilendirilmesi yükümü var. Taksitle satışlarda var. Ön ödemeli konut satışlarında var. Gördüğünüz maddelerde. E, bu bilgilendirme yükümünün yerine getirilmemesi halinde ne olacağı e, belli değil. E, fakat herhalde bunun bir sonucu olması gerekir. Bunun sonucu aynı e, kanunda e, iş yeri dışında yapılan satışlarda, eski adıyla kapıdan satışlarda bu hak konusunda bilgilendirilmemişse tüketici her zaman sözleşmeden cayabiliyor diye açık bir düzenleme var. Onun kıyasen burada uygulanması herhalde gerekecek. Dürüstlük kuralına ters düşmemek şartıyla, tabii dürüstlük kurallarını ihlal etmemek şartıyla bilgilendirme yükümünün ihlal edilmesi e, adeta bir geçersizlik sebebi gibi bir etki yapacak ve tüketici bunu her zaman ileri sürebilecek. Gene tüketici ön bilgilendirme formu verilmesi şartı var. Konut finansmanı sözleşmelerinde ve ön ödemeli konut e, satışlarında. Burada da aynı sonuçlar e, benimsenebilir. Kısa geçiyorum. Şu önemli, yapı ruhsatının önceden alınmış olması bu, e, bu inşaat sektöründe önemli bir yeni şart. E, işte yapı ruhsatı alınmadığı gibi alınması da pek mümkün olmayacak projeler için e, insanlardan paralar toplayıp ondan sonra sonra bu iş çıkmaza girdiğinde edimini yerine getirememe durumuna düşmesine karşı e, yüklenici satıcıların, bu arada tabii hep yüklenici demeye gidiyor dilimiz çünkü bunu bir meslek olarak kullanıyoruz müteahhit. Bu tür tüketici işlemlerinde bu projeleri gerçekleştirenler yükleniciler. Ama aslında yükleniciyi biz bir de eser sözleşmesinin tarafı anlamında kullanıyoruz. Burada aslında bu anlamda yüklenici yok, satıcı var. E, meslek olarak müteahhit belki ama tüketici işlemlerinde göreceksiniz ki tüketicinin özel olarak ısmarladığı, yapılmasını istediği, kendi isteği zevkine göre bir konut değil. Zaten mevcut, reklamı yapılmış, sunulmuş bir projeden konut alması söz konusu olacak ki bu bizim hukukumuzda gelecekteki malın satışı şeklinde satış sözleşmesidir.
Ee, ve işte bu tür kötüye kullanmaları önlemek için kanun koyucu e, bir geçerlilik şartı olarak yapı ruhsatının önceden alınmış olmasını arıyor. Alınmamışsa ne olacak? Alınmamışsa sözleşme geçersiz olacak. Hemen söyleyeyim, burada da geçersizlik sadece tüketici tarafından ileri sürülebilmelidir. Ee, satıcı yapı ruhsatı alınmaması, alınmadığı e, kendisi söyleyerek sözleşmesini geçersiz kılıp sorumluluktan kurtulamamalıdır. Bir başka burada karşımıza çıkacak durum, yapı ruhsatı alınmadan sözleşme yapılmış, sonradan yapı ruhsatı alınmışsa, yani tüketici geçersizliği ileri sürmeden yapı ruhsatı alınmışsa, bu eksik tamamlanmışsa ne olacağıdır? Şimdi burada gene tabii açıklık yok ama bu en azından dürüstlük kuralı gereği o zamana kadar geçersizliği ileri sürmemiş tüketicinin yapı ruhsatı alındıktan sonra geçersizliği ileri sürememesi gerekir. Fakat buna şunu eklemek uygundur diye düşünüyorum. E, yapı ruhsatı alınıncaya kadarki dönemde yüklenici herhangi bir edimini ihlal etmişse, mesela bir ödemesini gecik, geciktirmişse, o da bundan dolayı sorumlu olmamalıdır kanımca. Yapı ruhsatı e, alınıncaya kadar, sözleşmenin yapılmasından yapı ruhsatı alınıncaya kadar ki e, borç ihlallerinden, tüketici zaten para borcudur onun borcu, onun borç ihlali olsa olsa taksit ödemede temerrüde düşmesi olabilir. E, bundan sorumlu olmamak şartıyla, mesela temerrüt faizi işletmemek şartıyla, çünkü sen de yapı ruhsatı almamıştın o zaman. Yapı ruhsatı alındıktan sonra artık geçersizlik ileri sürülmemelidir. Ee, bir başkası gene bina tamamlama sigortası yaptırma ve bakanlıkça belirlenecek şartları arıyor geçerlilik şartı olarak. Aynı şeyleri tekrar ediyorum bu ön ödemeli konut satışlarında. Ve nihayet yönetmelikte belirtilecek şartlar da aranır diyor. Taksitle satışlarda, konut finansmanı, ön ödemeli konut satışlarında böyle yönetmelikler var. Bu yönetmeliklerdeki şartlar, e, unsurlar yoksa sözleşmede gene tüketici geçersizliği ileri sürebilecek. E, ama ileri sürmezse, yönetmeliklerde varsa yedek hukuk kurallarıyla bu boşluklar doldurulacak. Yoksa yedek hukuk kuralı bu yönetmelikte veya kanunda hakim borçlar kanunu madde ikiye iki uyarınca bu boşluğu dolduracak. Ee, ayıba karşı tekeffül hükümlerine değişiklikler var. Bunların hiçbirini anlatamayacağım tabii. Ee, o ilgili bahislerinde anlatılacaktır e, tebliğlerde ve anlatılmıştır. Ee, tanımda, ayıbın tanımında niteliği etkileyen nicelik ifadesi çıkmış. Bu bir tartışmaya mahal verebilir mi? O, o, işte, düşünmek lazım. Reklam ve ilanlardan sorumluluk sınırlandı ee, arkadaşlar.
Bir eski kanunda satıcı reklam ve ilanlarındaki bir vasfın olmaması halinde mutlak suretle ayıptan sorumluydu. Şimdi artık üç şey ispat ederek sorumluluktan kurtulabiliyor. Bu reklamla kendisinden kaynaklanmadığını ve bundan haberdar olmadığını ispatlayarak kurtulabiliyor. Satım sözleşmesi sırasında bu husus düzeltildi. Bunun e, olmadığı malda söylendi, izah edildi diyerek ondan sonra şey kurtulabiliyor. Ve üçüncü olarak alıcı için e, bu reklam ve ilanın etkili olmadığı, bu sözleşmeyi yapmasında etkili olmadığı ispat ederek kurtulabiliyor. Bunların hepsini satıcı ispat etmek zorunda. Buna ilişkin tartışmalar olacak. Onları e, şeyimde, tebliğde yazdım. Ama burada e, izah edemeyeceğiz. Seçimlik haklarda onarım isteme, ayıpsız örneğiyle değiştirme haklarının kullanılması sınırlandı. Ağır bir masraf olmaması ve çok güç olmaması şartıyla kullanılabiliyor. Üretici bayi ithalatçının müteselsil sorumluluğu sadece iki hakla, onarım ve ayıpsız örneğiyle malın değiştirilmesiyle sınırlandı. Bakın bunlar hep aslında tüketici aleyhine, e, tüketicinin haklarını azaltan şarta bağlayan sınırlamalar. Evet, e, hemen şunu söyleyeyim. Yalnız benim konum olan konut taşınmaz satışları açısından elbette ithalatçı, bayi pek söz konusu olmayacak. Ama şu anlamda üretici olabilir nadiren. Projeyi gerçekleştirip inşaatları yapan başka bir firma olabilir. Bunları pazarlayıp satan başka bir firma olabilir. O takdirde veyahut işte hakkını temlik etmiş olabilir başka bir inşaatı yapan başka bir şirkete ve o satıcıdır. O zaman o üretici sıfatıyla bu hüküm kapsamına girer. Evet. E, bağlı konut kredilerinde bu şartlara istisna var. Onu e, ilgili e, tebliğ veren arkadaşımız anlatacak. Ve tazminat talebi ancak seçimlik haklardan biriyle birlikte ileri sürülecek şekilde düzenlenmiş. Ben sadece tazminat istiyorum. Hiçbir dört seçimlik haktan hiçbirini kullanam, kullanmıyorum diyemeyecek bir kişi. Zaman aşımı sürelerine de, de ilişkin burada e, anlatı şey yapamayacağım değişiklikler var. Şimdi ayıp dışında ne hangi borca aykırılıklar olabilir hukukta? Tabii kusurlu ifa imkansızlığı ve
Sayın hocam, son beş dakikanız.
teşekkür ederim uyarınız için. E, ve borç mütemmerrüdü olabilir. Orada bağlı konut kredi kuruluşlarının müteselsil sorumluluğunda bu özelliği görüyoruz. Orada sadece ayıplı ifadan değil, satıcının e, diğer her türlü borç ihlalinden hiç veya gereği gibi teslim edilmemesinden dediği için oradan da müteselsil sorumluluk var. Hükmün ayrıntısına girmiyorum. İlginç bir hüküm bu hususta ön ödemeli konut satışlarında vade ve temerrüt. Ee, kanun kes bir vade tayin etmiş emredici hükümle otuz altı ayı geçemez diyor. Bunun aksi kararlaştırılamayacak. İlgili tebliğde arkadaşımız anlatacaktır. Ee, aksi kararlaştırılmışsa e, tüketici e, isterse otuz altı ay için bu sözleşmeyi saydırabilecek kanımca, isterse e, geçersizliğini belki ileri sürebilecek.
E, tüketiciyi sorumluluktan kurtaran, sınırlayan sistemler neler? Cayma hakkının kendisi, taksitle satış, ön ödemeli satışta anlatamıyoruz. Önemli ve çok yeni bir kurum, çok yeni ve önemli sözleşmeden gerekçesiz serbestçe dönme hakkı tanınmış tüketicinin. Bu cayma hakkı gibi belirli süreyle mesela yedi veya on dört günle sınırlı değil. Bu e, ifayla ancak sınırlı. Yani satılan konutun teslimi ve de üstelik bir de tapu sicilinde kat mülkiyetine geçilirse geçilecekmiş vaziyette, kat irtifakı kurulmuşsa kat irtifakının devrine kadar benim canım öyle istiyor, sözleşmeden dönüyorum diyebilecek tüketici. Bu belki çok böyle devrim niteliğinde bir yenilik. Demin anlattığım tüketicinin hakkını sınırlayanlar yerine çok ona iyi bir imkan veren bir hüküm. Efendim. E, bu kendi içinde ikiye ayrılıyor. An, ayrıntılı anlatmayayım. Normal olarak sınırlı bir tazminat borcu var. İşte satıcının noter, sözleşme masrafı, vergi ve harçlarını öder diyor. Ve bir de diyor sözleşmedeki bedeli yüzde ikisi ile sınırlı bir tazminat öder diyor. Bu yüzde iki ile sınırlı e, cezai şart gibi anlamayacağız. Yani yüzde ikisini öder değil, yüzde ikiye kadar zararı doğması şartıyla. Yani e, gene satıcının zararını ispatı halinde yüzde ikiye kadar öder var. E, üç durumda diyor onu da ödemez, tamamen keyfi olarak döner. E, satıcı edimlerini işte yerine e, getirmemişse. E, en önemli orada bir tanesi, çok hızlı şey yapmak zorundayım. Çok ilginç ve çok sorun yaratacak bir hüküm. Makul bir sözleşme yapma teklifini tüketicinin eğer satıcı kabul etmezse o zaman da tazminatsız bir şekilde e, döner diyor. E, bu tabii çok garip, çok sorun yaratacak. Ne, nasıl olacak bu? Yani tüketici diyecekmiş ki ya bu sözleşme makul olmadı, onun yerine değiştirelim, makul bir şekilde getirelim bu sözleşmeyi. O da reddetmeyi, reddetmeyi diyorsun. O zaman tazminatsız dönüyorum. Şimdi çok uğraşacak mahkemeler. Bu e, tüketicinin yaptığı teklif makul bir sözleşme teklifi mi? Ne zaman makul sayılacak? O herhalde benim kanaatime göre benzer tipte konutlar diyelim, benzer yerdeki e, raiç satış fiyatlarına göre daha pahalı, daha elverişsiz şartlarla ise olacak bu. E, peki sonradan şartlar ötekilere göre daha elverişsiz olmuşsa olacak mı filan, bunlar tartışılacak. Ee, kalan borcun muaccel bitiyor. Muaccel olması kaydının sınırlandırılması. Bu borçlar kanunu taksitte satışlarda vardır biliyorsunuz. Çok ünlü bir sınırdır bu. Muacceliyet kaydının sınırlaması. Hani bir e, taksitte temerrüdü düşerse geri kalan bütün taksitler muaccel olur şartı. Burada e, uzatmayalım. Hem taksitte satım sözleşmelerinde hem konut finansman sözleşmelerinde e, ikisinde de e, bu, bu, bu özel bu sınırlamalar var. İşte e, toplam işte borcun onda biri olmalı, ondan sonra arda arda iki taksitte temerrüde düşülmeli, otuz günlük bir ek süre verilmeli. Efendim, taksitte satışta fazladan bir de toplam bu şeyin dörtte birini oluşturmalı e, taksit gibi.
Enteresan bir nihayet son söyleyeceğim söz. Finansal kiralama işlemiyle konut kredisine özel tasfiye ve tazminat düzenlemesi gelmiş durumda. Ayrıntılı onu arkadaşımız gene anlatacaktır. Burada e, ilginç bir hüküm, alacağını almak için diyor e, finansal kredi yoluyla konut veren, o tabi hala konutun maliki yani. E, feshettiğinde sözleşmeyi derhal bunu satışa çıkarmak zorundadır. Es, aslında eski kanunda da vardı bu. Ve o satışta alınan bedelle diyor, bunu alacağını alır, kalan yani borcunu tüketicinin. E fazla bir şey kalmışsa tüketici iade eder diyor. Söyleyeceğim şey şu, önceki kanunda fazla artan bir şey olursa tüketici iade eder. Eksik kalırsa tüketiciden de bunu isteyebilir diyordu. Bu bir. İkincisi gene aynı maddede arkadaşımız anlatacaktır. E, finansal kiralama e, ve factoring bizim kanunumuzun buna benzer bir hükmü var. Bu da uygulanmaz diyor. Uygulanmaz dediği madde metnini koymadım. Hükümde de eğer e, yetmezse satış bedeli borcu kapatmaya tüketiciden ister diyor. Şimdi bu ikisini birlikte düşündüğümüzde ben kanunun, gerçi bu e, herhalde çok tartışmalı olacak. Eğer bu yola başvurup da satışlan malın e, değeri kapatmazsa açığı, o zaman borcun kalanını da tüketiciden isteyemez. İsteyememesini e, amaçlamış kanun denebilir kanımca. Tabii bu bizim hukuk sistemimizde çok yabancı bir şey olabilir. Benim çalışmamda var. Bazı yabancı hukuklarda bu çok yaygındır. Mesela bu tür e, konut kredilerinin çok yaygın olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde benim yaptığım incelemeye göre bir sürü eyalette o deficiency judgment denilen özel bir de ismi var. E, kredi ödemeyince borçlu evi satılıp e, alınan paradan açık kalan kısım. Bir sürü eyalette bunu artık isteyemez diyor em, e, emredici hükümle e, şey finans kuruluşu diyor. E, bu krediyi verirken diyor bu konuta ölçüp bitseydi diyor. E, bir de orada bizdeki gibi finansal kiralama, leasing yoluyla yapılanlar da değil. Genel her türlü şeyi kapsadığı için mesela mortgage denilen e, her türlü kredili konut e, konut kredisini kapsıyor. Bizde sadece leasing, finansal kiralama yoluyla e, şey için yapılanlar için bu hüküm. Daha da geniş bir şekilde aradaki açığı diyor kredi veren yüklenir, düşünseydi diyor. Hatta o biliyorsunuz birkaç sene önce Amerika'daki büyük krizin bir sebebi de bu olduğu söyleniyor. Bu aradaki açığı da isteyememesi bankaların. Şunu söyleyeyim, bazı birçok eyalette böyle değil ama bu sefer onlarda da e, orta çözümler var getirmişler. Diyor ki e, hepsini isteyemez açığın Ondan sonra adil bir kısmını hakimin takdir edeceği ister diyor. Bir, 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 bir tanesinde tüketici işbirliği yapmışsa hemen aman benim durumum çok kötü ödeyemeyeceğim ne yapabilirim diye başvurmuşsa isteyemez. Böyle yapmayıp uğraştırmışsa şeyi, e, kredi kuruluşunu o zaman ister mesela diyor. Bir tanesi cebri arttırmalarda isteyemez, ihtiyari de e, ister, ihtiyari de isteyemez diyor. Yani buna izin veren bakıyorsun eyaletlerde de bir sürü sınırlamalar var. Şimdi böyle bir uygulamayı da düşününce e, bizde de kanun özellikle çıkarttığını düşünerek artan kısmı tüketiciden, e, eksik kısmı tüketiciden talep edebilir hükmü madde metninden çıkartılmış. Bir de aynı hususu düzenleyen e, finansal kiralama kanunundaki hüküm de burada uygulanmaz denmiş. Gerekçesine baktım, gerekçede hiçbir şey yok. Ee, bizde de yani böyle bir hiç olmazsa bu özel durumda hani eksik kısmı da e, finansal kiralama şey e, kredi kuruluşu çeker, artık tüketici isteyemez anlamına geliyor bu diye yorumlanabilir kanısındayım. Çok kısa bir özet yapabildim. Dediğim gibi e, yayınlanırsa inşallah bunların gerekçeleri, tartışmalarını ayrıntılı olarak bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Konusu taşınmaz.